Görmedim. <laughs>
<laughs> Bana itaat edeceksiniz. Bana itaat edeceksiniz.
Açık bazı toplantılar düzenliyor. Hissedarlar günü, pil günü, yapay zeka günü gibi. Geçen yıl yapılan yapay zeka günündeki en büyük sürpriz Tesla Bot duyurusuydu. Gündelik işlerimize yardımcı olacak bir robot yapacaklarını ilan ettiler. Oldukça şık görünümlü tasarımlarını paylaştılar. Robot olarak gösterdikleri şey ise şuydu.
İnsan var lan içinde amına.
Harbi la.
Spandex kostümü içerisinde dans eden biri.
Ha, harbi insanmış.
İzleyicilerini ve takipçilerini trollemekten farklı türde bir keyif alan Elon Musk, dansçının ardından onun gerçek bir robot olmadığını açıkladıktan
Şimdi Allah Allah. O üstüne işte gerçeğini çağıracaksın orada, göt gibi kalacağız burada.
hemen sonra ekledi.
Aynısını yapacağım sonra.
Dojo is real. The Tesla bot will be real.
Tesla Bot
Baba çıkartıp vuracaksın.
gerçek olacak. Aradan 13 ay geçti.
Diyormuş ki asıl robot benim. Bir çıkarıyormuş altı elektronik devre.
Belli ki bu sözü
Vaa, kolu bir söküyormuş böyle.
O zaman işte harbi dünya karışır.
tutabilmek için mühendisler epeyce bir çalıştılar. Çünkü geçen hafta düzenlenen 2022 Yapay Zeka Günü'nde Tesla Bot adını verdikleri insansı robotu nihayet sahneye çıkardılar.
Oo.
Titrek adımlarla her an düşecekmiş gibi
Harbiden yürüyemiyorum. Hiç yakıştıramadım ya. Hiç yakıştıramadım o kadar gaza getirip de.
yürüyen robot bu kez içinde bir insan olmadan diğer insanları selamladı. İçinde bir insan olmadan mı acaba? Robotla ilgili aklımda oluşan bir takım sorular var, onlara değineceğim ama önce kendisini bir tanıyalım isterseniz. 1.73 boyunda 57 kiloluk humanoid bir robot bu. Yani insan anatomisine benzer şekilde tasarlanmış. İnsan gibi bacakları ve elleri var. Onları kullanarak 20 kilogramlık yükleri taşıyabilecek. Hareket edebilmesi için boynunda 2, gövdede 2, ellerde, kollarda ve bacaklarda da 12'şer olmak üzere toplamda 40 elektromekanik parça kullanılmış. Dikkat ederseniz ellerdeki parça sayısı kol ve
Harbi dünyanın sonu 50 sene sonra amına koyayım iş bulamayacağız.
bacaklardakiyle aynı miktarda. Bu kısmı özellikle vurguluyorlar.
Bu aslında iyi bir şey ama.
Ha?
Bu aslında iyi bir şey.
Yani bir noktada iyi.
Yani o işsizleştirme oluyorsa onun ürettiği istihdamdan dolayı zaten ona işsizlik maaşı çıkarması gerekiyor.
Bir noktada özüne aykırı.
Yani üretim aynı olduğu sürece o adamın çalışması gerekmesi lazım.
İşte. Baktığın zaman dengelersin. Ama bu çok ciddi bir tembellik ve şey yani çok korkutucu. Düşünsene oğlum. Kimse bir şeyle... Kimse çalışmıyor lan. Kimsenin işi gücü yok.
Ya işte aslında öyle olmaması lazım da öyle olur muhtemelen.
Çok uzun yıllar tabii ama.
insan seviyesinde olduğunu söylüyorlar. Robotik alandaki en önemli problemlerden biri bu çünkü. Bugüne kadar özellikle Japonlar robotlar konusunda çok önemli ilerlemeler kaydetti. Kendi robotunu yapan ilk otomobil üreticisi Tesla değil. Honda 2000 yılında Asimo adlı robotunu tanıtmıştı.
O daha güzelmiş lan.
Hello, I'm Asimo.
Hello, I'm Asimo.
Tam 22 yıl boyunca sahnelerde dans edip insanlara el salladı ve nihayet 31 Mart 2022'de son bir kez daha hayranlarıyla buluştuktan sonra emekliye ayrıldı Asimo.
Amınıza koruma. Sikim geliştirselermiş. Niye bu kadar <laughs> yıllık çalışmayı bitirmişler? Tamam bu kadar ya işte, hadi alın geri.
Çünkü şov yapmaktan başka bir işe yaramıyordu.
He, vasfı yokmuş. Bunlara ne oldu lan?
Peki Tesla da aynı amaçla mı kendi robotunu tasarlıyor acaba? Evet, şimdilik o da sahnelerde şov yapıyor ama Honda'nın Asimo'sundan farklı olarak Tesla'nın Optimus adlı bu robotu çok sayıda üretilecek ve satılacak. Fiyatının 20 bin dolar civarında olacağı söyleniyor. Kendi açıklamalarına göre Tesla Bot yeni nesil bir otomasyonu öngörüyor. Gündelik hayatımızda bizim için tehlikeli ya da kendini tekrar eden ya da sıkıcı bazı işleri ona yaptıracakmışız. Bir ev robotu olacak yani. Mutfaktaki yiyecekleri toplayıp yemek pişirecek. Evdeki çocukların ya da yaşlıların bakımına yardımcı olacak. Şu yürüyüşüne bakılırsa yaşlılar ona daha çok yardımcı olacak gibi gözüküyor ama neyse. Şimdi şöyle bir yorum yapmak istiyorum.
Şunu belimi kıtlatsana bir. Tamam.
Katır kutur kırıyor belini böyle.
<laughs> Böyle.
İşlem tamamlandı.
Etkinlikten anlayabildiğim kadarıyla bu robot yukarıdan aşağıya doğru önceliklendirilmiş. Bacaklar henüz tam olarak çalışmıyor bile. Eller ve kollar, yani eşyaları kavramak ve kaldırmak konusunda fena değil gibi ama onu bugüne kadar yapılan diğer tüm robotlardan ayrıştırabilecek en önemli alameti farikası kafası ve özellikle de gözleri. Üzerinde 8 tane autopilot kamerası var. Tıpkı Tesla otomobillerde olduğu gibi. Aslına bakarsanız bu otomobilleri kullandığınızda bir anlamda tekerlekleri, sensörleri ve kameraları olan bir bilgisayar kullanmış gibi oluyorsunuz.
Girdi mi kayda? <clears throat> Çok yorulduğumuz zamanlarda arabaya kadar yürüyemiyoruz. Come to me diyoruz. Bana gel.
Onu kullanmak üzere içine girdiğinizde adeta bir robotun içine girmiş gibi de oluyorsunuz.
Come to me.
Her gün milyonlarca araç trafikte kameralarını yani gözlerini kullanarak seyahat ediyor. Yapay zeka desteğiyle yarı otonom bir şekilde hızlanıyor, yavaşlıyor, şerit değiştiriyor, hareket ediyor.
Bu nasıl bir park ama? <laughs> Çapraz girdi.
İşte bunları yapabilmek için
Dün bir tane video izledim. Peugeot galiba. Adam şişe takmış yine, o taktik yapıyorlar ya, ağırlık mekanizması. Koyuyor direksiyona otopilotta.
Bayağı şeridin dışına uçuyorlar. <laughs> Çok kötüydü.
sokaklardaki nesneleri optik olarak belirliyor.
Çok kötü derken gülmen de
Ne?
bunu anlatırken çok kötü deyip gülmen ama çok ironik oldu.
<laughs> Hayır yani hani biraz mallıkları da var çünkü şeridin dışına çıkmaya başlayınca hala çekiyor amına koyayım. Gitsene lan müdahale et. Ta dışarı toprak zemine girene kadar hiçbir şey yapmıyor.
Come to me yaptık.
Tesla aynı teknolojiyi
Orada o Türk babası özelliği vardır ya abi.
<laughs> Toparlar toparlar diye.
Yok yok bak şimdi nasıl düzelteceğim izle. <laughs> Yuvarlanıyor. Dur bekle bekle.
Optimus'a transfer etmiş.
<laughs>
Bu robot da otonom araç kullanımı için gerekli olan kameraları ve topladığı bilgiyi işleyen yapay zekayı kullanarak etrafındaki nesneleri belirliyor. Dediğim gibi kafa tarafı biraz daha gelişmiş. Robotun yeni modelinde bunu çok daha iyi anlıyoruz. Çünkü bu yeni model henüz yürümeye bile başlamamış. Yardımcıları tarafından
O şerit takip usta. Yok yok ya, bildiğin otopilotta giderken araba yani şerit içerisinde ilerlerken bunlar direksiyonlara şey sistemi kuruyorlar. Yani direksiyonla ilişkin kesilirse uyarıyor seni. Devam etmiyor. Onun da bug'ını bulmuşlar. Şişe takıyorlar, ağırlık takıyorlar işte. Öyle gidiyor. Sanki direksiyon tutuyormuşsun gibi, kontrol sendeymişsin gibi. Orada sıçıyor araba aşağı sıçıyor.
sahneye zar zor getirilebildi. Ancak ellerinin ve parmaklarının oldukça gelişmiş olduğu söylendi. Dolayısıyla alet edevat kullanımı konusunda işe yarayacağı iddia ediliyor. Tesla otomobil üretimi konusunda kazandığı tecrübeyi bu kez robot üretmek için kullanacak. Seri üretimini kolaylaştıran bazı tasarım kararları vererek maliyetleri aşağıya çekecek. Optimus bugüne kadar yapılan en gelişmiş robot filan değil. Bundan 7 yıl önce 2015'te yapılan DARPA robotik yarışmasına katılan şu 25 robotun çoğu bundan çok daha etkileyici özelliklere sahipti.
Ha, Power Rangers.
Sonra bir de böyle her yıl başında yaptıkları neşeli danslarla sevimli gözükmeye çalışan Boston Dynamics robotları var bir de.
Ve bunlar çok iyiydi aslında.
Tesla'nın iddiası ise kendi yapacakları robotun seri üretim için düşünülerek tasarlanması. Elektrikli otomobilleri yaparlarken de benzer bir mantığı kullanmışlardı. Piyasanın en kaliteli, en gelişmiş özellikli arabalarını yapmak yerine en akıllı ve sadece elektrikli araçlar yapmaya odaklandı. Kardeş şirketleri olan SpaceX uzaya taşınan yük maliyetlerini azaltmaya ve daha sık sefer yapmaya odaklandı.
Ankara.
Eğer robot işine de bu şekilde gerçekten odaklanabilirlerse önümüzdeki yıllarda milyonlarca ev robotu görmeye başlayabiliriz diyorlar. Acaba öyle mi? Bunu söyleyebilmek için bence henüz erken. Elon Musk bile etkinlikte beklentileri ayarlayabilmek adına çok çaba sarf etti. Oldukça genç olan robotik ekibinin büyümeye ihtiyacı olduğunu söyledi. 2021'deki konsept aşamasından bugüne 3 faz gerçekleştirilmiş.
Geliştirilmekte olan yeni modelde insan formuna daha da çok benzetmeye çalışmışlar. Ortalama 73 kilogramlık kütlesiyle insan vücudunda 200'den fazla parça serbestçe hareket edebiliyor. Tesla robotunun seri üretime geçebilmesi için bu karmaşık organizmanın sadeleştirilmesi gerekli. O yüzden biyolojik analizler yapıp mekanik analojiler çıkarıyorlar. Bu şemada turuncu gözüken yerler robotun hareketli kısımları. Mavi yerlerse elektrikli aksam. 2.4 kWh'lik bir pil paketiyle robotun bir gün boyunca çalışabilmesi sağlanacak. Robotun beynine Tesla otomobillerinde kullanılan bilgisayar yerleştirilecek. İletişim için Wi-Fi ve telefon bağlantısının yanı sıra ses desteği de düşünülmüş. Otomotiv alanında kullandıkları çarpışma testi modellerini bu robotlar için de uyarlamışlar. Otomobillerde 3 kavrama dikkat ediyorlar. Enerji, kütle ve maliyet. Bu 3 anahtar kelimeyle her parçayı tek tek değerlendirip optimize ediyorlar. Otomobili hareketlendirmek için ön ve arkada olmak üzere sadece 2 motor var. Oysa bu robotta sayı 28'e çıkıyor. İşte robotun her bir hareketli eklem parçasını aynı kriterlerle optimize etmeyi planlıyorlar. Maliyetleri düşürebilmek için yaptıkları
Amına koyayım bu robotun bütün gözü möz her şeyi kayıt altına alır yollarlar database'e ya. Bulutla transferlerler evinde sıçarken buna iki tokat falan vurmuşsun böyle. Aa, abuk subuk görüntülerini çıkar.
modellemelerde birbirinden farklı bu 28 parçanın çoğunda kullanılabilecek ortak 6 parça belirlenmiş. Bu model hesaplamalarına göre en düşük maliyetle üretilebilecek bu parçalar kütle başına en yüksek enerjiyi üretebiliyor. Simülasyonda böyle bir parçanın yarım tonluk bir piyanoyu bile kaldırabilecek güçte olduğu gösteriliyor. Aman ne güzel ama ne gerek var diyebileceğimiz türde bir özellik değil bu. Parçanın gerçekten de bu kadar optimize edilmesi lazım. Çünkü insanların eklemleri
Abi o kadar yokluktayım ki robotla bile sevişirim.
Ya <laughs> oğlum bir siktir git amına koyayım.
Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah ya. Yani inanılmaz ya.
31 çek kendine gel amına koyayım ya.
<laughs> Harbiden bir beynine kan gitsin amına koyayım. Ben delirdim mi ya? Bu bu kadar zor bir şey değil kardeşim. Sen ne yaşıyorsun amına koyayım?
ve
Tövbe tövbe.
kasları da yürürken böylesine bir güç üretmek zorunda.
Hayır. Hani çok yanlış bir nokta bir de, anladın mı?
Henüz
Robot
Evet oğlum yani hani bunun sonrası tek...
rendeleyecek seni, göreceksin.
Oğlum soğuktur o soğuk oğlum, metal amına koyayım.
<laughs>
Girecek dişliye böyle kaşıt diye çevireceksin.
bunu başaramadıkları için olsa gerek sahnedeki robotlarının kafası iyi
Optimus! Dur!
çalışırken bacakları hala titriyordu.
Sus sen istedin.
Gelelim ellerin tasarımına. Orada da biyolojik olarak insan elinden esinlenmişler. Neden? Çünkü insan elinin en önemli özelliği Daha önce hiç görmediği nesneleri bile tutup kavrayabilecek yetenekte olması.
10 tane cami sahibi.
Şu anda fabrikalardaki robotlar çok ağır yükleri tutma, kaldırma, taşıma gibi bazı fonksiyonlarını yerine getirebiliyor ama zaten tam da o işler için tasarlandıkları için bunu yapabiliyorlar. Tesla robotu insan elini taklit ederek çok daha esnek taşıma özelliklerine sahip olmalı. Otomobiller bir yerden başka bir yere giderken GPS destekli haritalardan faydalanıyoruz. Oysa bu robot sokaklardan çok koridorlarda dolaşacak.
Bana idare. Filmin bitmesine 14 saat kaldı. <laughs> Yarrağı yedi. Kimdi o? Onu yazan sapık. <laughs> Kimdi odur? Motorla çiftleşmek isteyen kimdi? Ay şeyle. Robotla. Anlayacağım seni.
Vallahi hiç bilmiyorum. <laughs> Bakmayacağız.
<laughs>
GPS sinyalinin
Hayatını yaşa amına koyayım.
Sen kop oğlum buralardan. Bir banlayayım seni. Harbi iyilik yapmış olurum ya.
olmadığı bu yerlerde de sadece optik tanımlama yöntemleriyle yolunu bulabilmesi lazım. Bunun için Tesla otomobillerinde kullanılan sisteme yeni tanımlama ve etiketleme özellikleri getirmişler. İlk kez Nisan 2022'de adım atmaya başlayan robot hala istenilen düzeyde yürüyemese de belli bir gelişmeyi kaydedebilmiş. İnsan benzeri bir yürüme seviyesine gelebilmesi için de lokomasyon planlaması aşamasına geçilmiş. Şu anda mühendislerin en büyük problemi ideal ortamla gerçek dünyanın aynı olmaması. Robot her adımını atarken hem kendi vücudunun parçalarını
Neye güldün ha? <laughs> Bizimki motoru aldı, motor deyip duruyorum. Robotu aldıktan sonraki hali.
hem de etrafındaki dünyanın nesnelerini hesaba katması gerekiyor.
Ya bu bozuldu ya. <laughs>
Üstelik sadece dik durması ve yürümesi yeterli değil.
Gerizekalı çocuk ya.
O sırada ellerini ve kollarını da kullanmazsa pratik olarak bir fayda sağlayamaz.
Ey Allah'ım.
Bunun için insanların gerçek dünyada nesneleri nasıl manipüle ettiğini incelemişler. Örneğin bir kutuyu nasıl tutuyor? İnsanın bu hareketini animasyon filmlerinde de kullanılan motion capture, hareket yakalama tekniğiyle bilgisayara aktarmışlar. Ardından ters kinematik yöntemle aynı hareketleri robota yaptırmışlar. Videonun başında içinde bir insan olmadan mı acaba diye sormuştum. Çünkü bu hareketler tam da bir insanın yapacağı türde.
Neye gülüyorsun abi? Siktir edemir boşver.
Hani neredeyse bir kuklacı tarafından oynatılıyor gibi.
Yakalayan yakaladı.
Aslına bakarsanız kısmen öyle de diyebiliriz. Önceden yapılan insan hareketlerinden oluşturulmuş, onlardan yakalanmış referans bir hareket kütüphanesi kullanıyor benim anlayabildiğim kadarıyla.
Adam burada robot anlatıyor. Optimus konuşuyoruz. Evrim bir şey, garip bir şeyler anlatıyor burada. Yok robotlar yürüyor, el hareketleri falan. Bizim orada Hüsümen yokluktayım robotu sikeceğim diyor abi ya. Hani bunun başka açıklaması yok. Gülsem mi ağlasam mı anlamıyorum da yani.
Tabii ki bu kadar basit değil. Çünkü gerçek hayattaki her hareketi önceden bir insana yaptırıp bunu kaydedemezsiniz. Yapay zeka yardımıyla en yakın referans optimize edilerek robot tarafından yenileniyor. Önümüzdeki haftalarda ve aylarda Optimus'un optimize edilecek daha pek çok parçası olacak. Etkinlik boyunca en çok duyduğum söz as soon as possible oldu. Mümkün olan en kısa sürede. Robotu olabildiğince hızlı bir şekilde işe yarayacak hale getirip önce Tesla'nın kendi fabrikalarında kullanmayı planlıyorlar.
Ne kadar süre?
Yatırımcılar ve finansal analistler Tesla'nın robotik teknolojisine yönelmesi konusunda oldukça şüpheliler.
Ha. Baba 5 tane koymuştum şu ana kadar ben.
Ana faaliyet konusu olan elektrikli otomobillere daha yakın projelere odaklanmasını tavsiye ediyorlar. Ama bir yandan da düşündüğünüzde Apple'ın otomobil üreteceği yolunda söylentiler var biliyorsunuz. Yani bilgisayarcılar otomotive, otomotivciler de bilgisayara ve oradan da robotlara doğru bir meyil içinde. Elon Musk, biz halka açık bir şirketiz. Halkın görüşü her şeyin üstündedir. Hissedarların davranış biçimine göre neyin doğru, neyin yanlış olacağını hep beraber göreceğiz şeklinde bir yorum yapıyor.
Ver hisse, hisse ver. Ver bize, ver bize.
Bazıları da Terminator'ın beta sürümü çıktı diyor. Peki siz ne düşünüyorsunuz?
Allah Barış abi gördün. Aman abi chatte işte yazıyorlar.
Marketten alışveriş torbalarınızı taşıtmak için
Düşünmüyoruz abi.
<laughs> Düşünmüyoruz ha.
20 bin dolarlık bir robot alır mıydınız? Ona yemek yaptırır mıydınız? Yoksa mutfak robotuyla idare etmeye devam mı ederdiniz? Evdeki yaşlılara, çocuklara böyle bir robotun bakması fikri nasıl geliyor kulağınıza?
Yok abi ya.
SpaceX'in uzay teknolojisinde, Tesla'nın elektrikli otomobil dünyasında yaptığı o yıkıcı yeniliklerin ışığı var mı sizce bu robotta?
Pili bitmiş amına koyayım, götürüyorlar işte. Ya vallahi bilmiyorum da bunlar daha çok ileride oğlum. Biz yakalayamayız onları. Detroit geliyor, sus lan canım çekti, sus. Ay bak bu yollamış şey.
Că nu, hai să mă vă mai arăt ceva, bă. Ia uitați, mă, aici. Uitați cum se conduce, bă, este în spate. Nu e nimeni la volan, așa se conduce. Din spate de... Ia auzi. Se vede clar, da? Suntem pe autostradă. <laughs>
Bak şu yanıp sönen şerit takip değil mi? Yani araba kaydığı zaman sağa içeri sokuyor seni yine.
Băi, ești nebun la cap, ia uite.
Sonra sikerim dedi aman koyayım.
Știți cine conduce sticla asta de apă? Băi, ești nebun la cap, ia uite. Știți cine conduce sticla asta de apă?
Ya doğumundan alsaydım, üretiminden alsaydım videoyu. <laughs> Diyecek bir şey yok. Geçmiş olsun. <laughs>
M-am învelit pula cu aia.
Tesla otopilot kaza tahmin sistemi hayat kurtarıyor. Bakayım.
Yep, the Model 3 will have it.
Oy.
Oh, wow. Oh my gosh. Oh, that was totally his fault.
Orada yayına verili değil değil mi?
I cannot believe I
Ben mi yanlış görüyorum?
Ne?
Bize gelmiyor da abi. Bize de değil.
Nasıl gelmiyor lan? Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok.
Başka sekme falan olabilir.
Öyle bir şey yok.
just avoided that.
Bak bayağı kurtardı orada ha.
Oh my gosh.
Bak.
Oh, wow.
Dur lan. Araba yaptı bunu.
Oh, wow.
İyi algılıyor la.
İyi iyi algılıyor. Aa, arkadan çarpacak diye gazladı amına koyayım.
<laughs> Altıma sıçarım araba ben dururken öyle bir şey yapsa var ya.
Böyle bir gidiş var mı lan? <laughs> Harbiden altına sıçarsın. Ananı sikeyim diye kaçıyor baksana.
<laughs> Şu an direkt yapışırsın zaten geriye.
<laughs> Bir suratta bir kayar ya böyle.
Tabii la.
Çok iyi ya. Ah siktir. Şimdi arkadan biri buna çarpıyor olsaydı götürecekti yani. O tırdaki bir uyudu gibi. Oğlum bunu algılayamaz baba ya. Bak daha kaza olurken haber verdi.
O önüne kıran arabayı algılıyor herhalde ya.
Bak dur bakayım. Evet, belki sol öndekini algılamıştır şu an yakın duranı.
O sağ ileridekini de algılamış olabilir.
Gerçi doğru. Mesela geçen gün ne oluyor ya kanalın videosunu hatırlayın. Mercedes'teki özellik neydi? Bütün öndeki 3, arkadaki 3 arabanın da çizimini yapıyordu yani, algılıyor. 100 metre içerisinde alıyormuş ha. Aa benim eski araba aga be.
I almost got into an accident right there.
Oh yeah.
Yeah.
Abi ne olursa olsun faydalı sistem ya. Çok güzel yani.
Her şey geç, tepki süresi çok daha farklı abi insanların.
Evet.
<laughs>
And Ian Brady, who recalled them dwarfs or herbs. They spirited away several children. It seemed to me that killing somehow wasn't fiendish clever.
Geliyor. Hop.
It was the opposite of clever. It was
Öküz ya. Neyse böyle habire kaçıp duruyor. Domuza da bir ucundan dokundurdu. Dashcam'in önündeki torpido şeritlerinden Tesla olduğu belli oluyor. Şeritlerinden. <clears throat> Bu sistem sürekli kendi kendine öğreniyor. İleride her geçen saniye daha iyi oluyor.
Bir de öyle bir mevzu var mesela.
Evet. Kombinasyonları alıyor herhalde.
Ki zaten muhtemelen nesneleri tanıma, algılama şeyini falan bu robot Optimus'un bugüne kadar edindikleri yine bankadan, yani data bankasından